C vitamini. Ama normal bir C vitamini değil bu. Ester C. Ester C normal C vitamininden 25-30 kat daha güçlü. Kalsiyum L-askorbat. Çok çok güçlü. Özel bir formül. Fakat bununla da kalmadık. Ne yaptık? Yine güçlendirdik. Kara mürver ekstraktı. Ekinezya, Afrika sarnıcı, kekik, yani üşütme, grip, nezle, bronşit, astım, koah rahatsızlarına karşı da etkili. Nefes yolları. Herhangi bir gripal enfeksiyona karşı güçlendirdik. Evet. Bununla da kalmadık. Bir ürün daha ürettik. O da ama bir iki hafta sonra Efermerzan denen bir tablet. Onu suya atıyorsunuz, böyle köpürüyor. Piyasaya baktım. Efermerzan birçok firma üretiyor. C vitamini içerikli. İçine birkaç vitamin, işte B1, B2, B3 vesaire, azıcık mikrogram, başka bir şey yok. Biz orada da yine piyasada olmayan en mükemmelini ürettik. Efermerzan, Ekinezya, kara mürver, Afrika sarısı, kekik, bunlar olmadan olmaz. Her türlü üşütme, grip, nezleye, bronşite, faranjite vesaire karşı etkili. Efermerzan da 2 hafta sonra inşallah hazır. Evet, C vitamini herhangi bir C vitamini değil. Ester C. Kalsiyum L-askorbat. Yine birleşimindeki etken maddeler mükemmel. Ha, ne işe yarıyor? C vitamini kolajen, vücudun kolajen üretimini salgılamasını sağlıyor, hızlandırıyor. Soğuk algınlığına karşı bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Antiviral, antibakteriyel. Toksik maddeyi vücuttan atılmasını sağlıyor. Kronik hastalıklara bağışıklık sisteminin direncini güçlendiriyor. Detoks, arıtıcı, temizleyici, her türlü zehirden, kimyasaldan, ağır metalden. Antioksidan, her türlü enfeksiyona karşı direnç artırıyor. Anti-enflamatör. Cildi güzelleştiriyor, kemikleri güçlendiriyor. Histamin intolerans, antihistaminik özelliklere sahip. Yani histamin oranı yükseldi mi ne olur? Vücudun bağışıklık sistemi çöküyor. Histamin intolerans denen bir durum ortaya çıkıyor. Bu da alerjiye tetikliyor vesaire. Bir çok sorun çıkıyor.
Yüksek dozajda alınırsa kansere karşı etkili. Beynin fonksiyonlarını artırıyor. Kaygı, endişe gibi psikolojik sorunlara, depresyona iyi geliyor. Dopamin. Beynin salgılamış olduğu dopaminin ana maddesinin salgılanmasını artırıyor. Yaşlılığa karşı etkili. Tiroidin fonksiyonlarını artırıyor. Yüksek tansiyona karşı etkili. Damar esnekliği, bağışıklığı güçlendiriyor. Akciğeri, vücudun tüketmiş olduğumuz gıdalardan dolayı ortaya çıkan serbest radikalleri yok ediyor. Yani antioksidan. Mitokondrinleri serbest, yani mitokondri hücrenin içerisinde enerji üreten merkez. Mitokondriler serbest radikaller tarafından yapısının, dokusunun bozulmasını önlüyor. Hasar önleyici. Kan şekerini düzenliyor. Lipidi düzenliyor. Obeziteye karşı etkili. Sigaranın böyle yan etkilerini ortadan kaldırır. Kortizon miktarını düşürüyor vesaire, katarakt önlüyor. Yani sayılmayacak kadar bu Ester C özel ürün faydaları var. Herhangi bir yan etkisi yok. Bizim piyasadaki Ester C'lerden farkımız ne? Eczanede satılan Ester C sadece C vitamini içerir. Biz ekinezya, karamürver, Afrika sardunyası, kekik, adaçayı ve diğer moringa, kuşburnu vesaireyle güçlendiriyoruz. Her zaman her şekilde güçlendiriyoruz. Maliyet yükselir ama ne yapacaksın? Kaliteli marul üretmek istiyorsan, ürün üretmek istiyorsan paradan kaçınmayacaksın. O zaman da şöyle bir sorun çıkıyor. Diyor ki vatandaş, siz Ester C üretiyorsunuz ama A firması, B firması, C firması da üretiyor. Onlar da fiyat uygun. İçinde bir şey yok ki. Yani biz de C vitamini üretiyoruz. Başka firma da üretiyor. O içerisinde sadece iki tane etken madde koyuyor. Biz 10 çeşit etken madde koyuyoruz. Bir de katkı maddeleri de etken madde. Bor, çinko, silisyum, magnezyum, metil sülfonol, metan vesaire vesaire.